Burası Malatya'nın Bostanbaşı e, bölgesi, Bostanbaşı Mahallesi ve burası Malatya'nın zenginlerinin üst kademe e, grubunda olan vatandaşların kaldığı e, bir bölge. Yani hemen arkada görüyorsunuz bunlar e, rezidans türü evler. Bunlar, bu evler e, kiraları çok yüksek, evlerin fiyatları en az e, deprem öncesi dört beş milyon T L civarındaydı. Ancak denetimsizlikten dolayı e, ve e, bina yapılırken e, zemin etütleri yapılmadığı için ilk e, depremde çok kısa bir süre yeni binalar bunlar. Yani birkaç yıllık e, binalar ve e, tamamen e, ağır hasar aldılar. E, kullanılamaz durumda. Şimdi yıkımı bekliyorlar. Yani e, durum böyle olunca da e, şu ana kadar Malatya'da bu tür birçok e, bina var. Belediyeler neden denetlemedi? Niye denetlemedi? Ancak bunun sorusu, bu sorunun cevabı şu ana kadar alınmış değil. Hiçbir savcı belediyelere gidip neden bu binalar yapılırken denetlemediniz diyerek soru sormadı. Bakın e, görüyorsunuz bu binalar çevrede çok var. E, burada var, şu karşı tarafta var. E, her tarafta var. Onlarcası var böyle. Şu tarafta da var. E, şurada da var. Yani <clears throat> durum böyle olunca da e, adaleti soruyor vatandaşlar. E, neden e, bu denetimi yapmayanlar sorgulanmıyor diye soruyorlar. Biz de bunu burada dile getirelim ve şunu, son olarak da şunu belirtelim. Bu binalar ağır hasarlı. Bir an önce yıkılması lazım. Burası ana yolun geçtiği, e, kavşakların olduğu, vatandaşların yürüyüş yaptığı bir bölge. Bölgede sismik hareketlilik devam ediyor. Her an yeni bir artçıda bu binaların yıkılma riski var ve yıkıldıktan sonra da oluşacak tehlikeyi e, ben burada e, tahmin edemiyorum diyerek e, konuyu kapatıyorum.